Bilim kurgunun isim babası olarak bilinen Amerikalı mucit Hugo Gernsback, takvimler 15 Mayıs 1918'i gösterdiğinde sahibi olduğu Electrical Experimenter dergisinde telepot ismini verdiği aparatı, yani görüntülü konuşma fikrini ilk kez şu cümlelerle duyurmuştu. Şu anda bulunmamış fakat bir gün bulunacağına mutlaka emin olduğum icatlardan biri telepot isimli mevcut telefon sistemimize takabileceğimiz bir aparat olacak. Bu aparat sayesinde uzaktaki arkadaşımızı sadece çerçeveli bir resmin arkasından değil, kendimizi o an aynada gördüğümüz gibi net bir şekilde görebileceğiz. Bilim kurgunun usta yazarı Isaac Asimov ise 1950'lerde 2000'li yıllar için robot nüfusunun birçok iş alanında insan nüfusuna yaklaşacağı öngörüsünde bulunmuş. 1968 yapımı 2001 A Space Odyssey gibi birçok filmde ise dokunmatik ekranlar gibi çağın çok ilerisinde yaygınlaşabilecek teknolojiler günümüzden çok önce detaylı bir şekilde işlenmişti. Geçmişte film ve dizilerde izlediğimiz pek çok şeyi artık günümüz dünyasında sıradan bir şekilde kullanıyor. Hatta bu teknolojik gelişmeleri artık hayatımızın bir parçası olarak görüyoruz. Şimdi soruyorum. Peki geçmişte izlediklerimiz günümüzde çoktan gerçekleştiyse bugün izlediklerimizin ileride gerçek olmayacağını kim söyleyebilir? Bugün sizlerle yapay zeka temasını işleyen, izleyip beğendiğim bazı filmler hakkında konuşalım istiyorum. Yapay zeka konusunu işleyen şöyle pek çok iyi film var biliyorsunuz. Fakat ben size bu yapımlar dışında 9 filmden daha bahsetmek istiyorum. Ayrıca videonun sonuna da 2 bonus tavsiye daha bırakmış olacağım. Bu da şimdiden şöyle küçük bir spoiler olsun. Hadi gelin şimdi yapay zeka konusunu işleyen ilk tavsiyem Eagle Eye, yani Kartal Göz filmiyle başlayalım. 2008 yapımı bu film aniden gelen bir telefonla hayatları tamamen değişen bir kadın ve bir erkeğin başına gelenleri konu alıyor. İnsan eliyle geliştirilen bir yapay zeka birden hayatlarını sıradan şekilde sürdüren ikilimizi adeta siber bir ağa hapsediyor ve koşturmacası bol politik bir suç filmi böylece başlıyor. Aynı zamanda bir siber saldırı filmi de olan bu yapım izlediğim yapay zeka temalı yapımlar arasından sıyrılıp bu kategorideki seyir keyfi yüksek yapımlardan biri olmayı başardı. Akıllardan çıkmayacak bir film elbette değil. Fakat şöyle bugünlerde yaşadığımız yapay zeka devrimine yıllar öncesinden bir selam çakmayı başaran bir şeyler izlemek isterseniz bu film kesinlikle aradığınız şey olabilir. Benden söylemesi. 2 yıl önce çıkan fakat pek çok kişinin gözden kaçırdığı bu filmse insanoğluyla yapay zeka arasında yaşanan bir savaşı merkeze alarak ilerliyor. Biz tüm bu süreci bu savaşın ortasında hem eşini hem de çocuğunu kaybeden bir özel kuvvet ajanının gözünden izliyoruz. Aslında süre olarak uzun, hikaye olarak da biraz zayıf bir film bu. Şimdi doğruya doğru.
Fakat filmde yaratılan evren gerçekten benden sınıfı geçmeyi başardı. Atmosferde dolaşıp istediği yere nokta atışı saldırılar yapabilen dev uzay araçları, suyun üzerinde ilerleyen donanımlı gemiler ve üst düzey dizayn edilmiş robotlar. Ben gerçekten bu dünyayı ilgi çekici buldum. Film 1-2 nokta hariç hiç beni sıkmadan sonuna kadar peşinden sürüklemeyi başardı. Bu tür büyük bütçeli farklı dünyaları konu alan filmlere pek sık rast gelemiyoruz. Bu yüzden bahsettiğim eksiklerini biraz görmezden gelin ve kendinizi bu ilginç dünyaya bırakın derim. Bırakın ve yapay zeka merkezli bir oluşumun yaratabileceği yıkımları da yakından görün derim. Yapay zeka temalı izlediğiniz sıra dışı filmlerden biri olacağına emin gibiyim. Ayrıca bu filmi şu Instagram hesabımızda da Reels olarak daha önce paylaşmıştım. Hazır film izleme deyince bana en çok gelen sorulardan biri olan Kaan, bunca filmi diziyi donmadan takılmadan nasıl izleyebiliyorsun sorusunu da yanıtlayayım istiyorum. Ben bu videoya sponsor olarak yapay zeka gibi geleceğin teknolojilerine de ilgili olduğunu gösteren TürkNet'in hızlı interneti sayesinde dilediğim filmi diziyi hiç internet hızı sorunu yaşamadan en kaliteli şekilde izleyip sizlerle paylaşabiliyorum. Bu internetin adı GigaFiber. 1000 megabit hız veriyor ve içerikleri bu hız sayesinde 4K kalitesinde seyredebiliyorum. Ayrıca TürkNet uygulamasından 30 saniye içinde açtığım destek talebi en fazla 15 dakika içinde bana özel bir uzman tarafından yanıtlanıyor ve bu da bana fazlasıyla güven veriyor. Bu ayrıcalığı siz de yaşayın istiyorum. Bu konfora TürkNet GigaFiber ile 1000 megabit hız, taahhütsüz abonelik ve modem kullanım hakkı dahil olarak aylık sadece 499 TL'ye siz de ulaşabilirsiniz. Memnun kalmazsanız da kolayca iptal edebiliyorsunuz. Hemen açıklamaya bıraktığım link üzerinden KAAN1 indirim kodunu kullanarak siz de filmleri, dizileri TürkNet GigaFiber ile en yüksek kalitede izleyebilirsiniz. Üstelik ilk ayda ücretsiz. Ben size daha ne yapayım? Diyor ve 2014 yapımı Johnny Depp başrollü Transcendence ile devam ediyorum. Filmimiz yapay zeka projesi yürüten bir grup bilim insanını konu alıyor. Tabi konu yapay zeka olunca da bir takım radikal grupların da hedefi oluyorlar ve bilimcilerimizden biri bu saldırılardan birine kurban gidiyor. İşte filmimiz de tam olarak bundan sonra başlıyor. Bedeni yok olmakta olan biri için acaba beynini kurtarıp onunla iletişime devam edebilir miyiz gibi çılgın bir soruyla başlayan bu süreçte giderek derinleşerek bizi de içine alıp sarıp sarmalamaya başlıyor. İtiraf etmek istiyorum ki çıktığı yıllarda bu filme şöyle bir göz atmış ve es geçmiştim. Fakat siz benim yaptığım bu hatayı yapmayın. Başrolde Johnny Depp, Morgan Freeman ve Cillian Murphy gibi isimleri görünce beklenti fazlasıyla yükseliyor biliyorum ve belki de çoğu kişi bu yüzden günün sonunda bu film için iyi diyemiyor. Fakat ben bu filmin anlatmak istediği şeyleri değerli buluyorum. Müthiş bir başyapıt tabii ki de izlemeyeceksiniz. Fakat benim gibi bu konulara ilginiz varsa Büyük keyif alacağınızı da şimdiden söyleyebilirim. Karar sizin. Yapay zeka temasını işleyen bir başka tavsiyemse Upgrade ismindeki bir 2018 filmi. Ben bu filmin hala bir şekilde gözden kaçırıldığına inanıyorum. Film, otomatik pilotlu araçların etrafta kol gezdiği yakın bir gelecekte yaşadığı bir kaza sonrası felç kalan adamımızın yaşadıklarına odaklanıyor. Adamımız sedyede hayatının geri kalan zorlu sürecini düşünürken birden ortaya çıkan zengin bir mucit, bir icadım var ve seni ayağa kaldırabilirim diyor ve adamımızın yapay zeka ile tanışıp kontrolü kaybetmesi ve sonrasında yaşanan vurdulu kırdılı süreç böylece başlamış oluyor. Açıkçası ben bu filmin atmosferini gayet yeterli buluyorum. Şöyle hem yapay zeka temalı, gelecekte yaşanabilecek bir senaryo izleyeyim hem de kanlı bıçaklı bir vurdulu kırdılı bilim kurgu seyredeyim derseniz ve hala izlemediyseniz bence kesinlikle bu filme bir şans verin derim. Kaan demişti dersiniz. Sıradaki filmimiz ise Netflix imzalı bir bilim kurgu filmi. Filmimiz dış dünyadan soyutlanmış bir sığınakta bir robot tarafından büyütülen bir genç kızın yaşadıklarını konu alıyor. İnsan neslinin tükendiği bu dünyada çocuk yetiştirmekte anne robotumuza kalıyor. O da özenle yetiştirip üzerine titrediği genç kızımıza müthiş bir annelik yapıyor. Fakat tabi işler hep böyle tıkırında gitmiyor. Öncelikle söylemek istiyorum ki bu film beklentimin üzerine çıkan yapımlardan biri oldu. Şöyle orta şekerli bir şeyler izleyeyim derken baya baya mesaj kaygısı olan, hatta alt metninde derin anlamlar taşıyan bir filmle karşılaştım. Film beni yakalamayı başardı. Karar sizin. Chappie ismindeki bu 2015 filmi ise gelişen dünyada suç oranının artmasıyla icat edilen robot polislerden birine yüklenen bir yapay zeka ile ilerliyor. Bir gün robotlardan biri çalınıyor ve yüklenen programla ortaya hafif matrak, hafif serseri, şöyle eğlenceli bir robot çıkıyor. Bilim kurgu olarak geçen bu film bence bir hayli eğlenceli sahneler barındırıyor. Ben izlerken acayip keyif aldım diyebilirim. Bu arada filmin renklerini, temasını hafif de olsa şu filme inceden benzetebilirsiniz. Çünkü bu iki filmin yönetmeni de aynı kişi. Hem farklı bir dünya filmi olsun, hem eğlendirsin, hem de vurdulu kırdılı bir şeyler izlemek istiyorsanız sizin ilacınız bence bu film olabilir. Şöyle seyir keyfi yüksek, eğlenceli bir film sizi bekliyor, kaçırmayın. Sonrasında 2011'de çıkan Tom Hanks başrollü şu filme de göz atabilirsiniz. O da yine robotlu ama dram yönü birkaç tık daha ağır basan, bence izlemesi keyifli filmlerden biri. Ex Machina ismindeki bu filmi şu az bilinen iyi bilim kurgu filmleri videomda da size tavsiye etmiş. Hala izlemeyen kaldıysa artık mutlaka izlesin diye de ısrar etmiştim. Filmimiz henüz 24 yaşındaki bir yazılım uzmanının elde ettiği başarı sonucu ödül olarak şirketin CEO'sunun dağ evinde bir hafta geçirmesini konu alıyor. Gencimiz iyi hayallerle gittiği bu yerde garip bir atmosferin ortasına düşüyor ve işler birden hem ilginçleşiyor hem de biraz çirkinleşiyor. Öncelikle filmin çok farklı bir kurgusu var. Berrak bir kafayla izlerseniz gerçekten tadından yenmez. İşleyişi gerçekten bence şaşırtıcı. Yapay zeka sürecinde çok da uzak olmayan bir gelecekte yaşanabilecek senaryolardan birini gösterme açısından da bence değerli.
Gerilimli ve bilim kurgulu bir film sizi bekliyor. Bu arada filmimizde uygunsuz sahneler de mevcut. Uyarayım da sonra kulağımı çınlatmayın. Bu tavsiyemse yapay zeka ile birlikte sosyal medya algoritmalarının tehlikeli yönünü tokat gibi yüzümüze çarpmayı başarıyor. Belgesel film olarak geçtiği için Netflix kütüphanesindeki binlerce içerik arasından çoğu kişinin gözden kaçırdığını düşündüğüm bu yapımda mutlaka bu listede olmalı diye düşündüm. Filmimiz hepimizin her gün hatta her an içinde bulunduğu sosyal medya dünyasının perde arkasındakileri konu alıyor. Biz Instagram'da sadece şöyle baş parmağımızı kullanarak surf yaparken arka planda kişisel bilgilerimiz kimlerin elinde kaç milyon dolarlara dönüşüyor? İşte bu yapım bu durumu kıyısından köşesinden de olsa bize gösteriyor. Yani bir nevi işin mutfağına iniyor diyebiliriz. Fakat bu konuları öyle alelade kişilerden değil, bizzat Facebook, Twitter, Instagram ve Google gibi dev firmaların yönetici kadrolarında çalışmış kişilerden dinliyoruz. Yarı belgesel yarı film olan bu yapım beni gerçekten yakalamayı ve etkilemeyi başardı. Eğer şöyle 1,5 saatlik bir boşluğunuz varsa sürekli öğrenen bir yapay zeka sisteminin hepimizin hayatını ne denli etkileyebildiğini çarpıcı bir şekilde gösteren Netflix imzalı bu yapıma mutlaka bir şans verin derim. Ve listemin sonunda bizi çok sevdiğim başucu filmlerinden biri olan 2009 yapımı Moon filmi karşılıyor. Ha, bu arada Moon isminde 2023 yapımı bir film daha var. O da izlenebilir uzay filmlerinden biri benim için. Ona da göz atabilirsiniz. Neyse biz 2009 yapımından devam edelim. Filmimizde ay üzerinde inceleme yapmak için görevlendirilen bir adamı izliyoruz. Adamımız görevi gereği hayatını rutine bağlamış bir şekilde yaşıyor. Aynı yemekleri yiyip her gün aynı yerleri görüyor. Hatta ara ara da eşinin, ailesinin, dünyanın özlemini kuruyor. Fakat görevinin bitmesine yaklaştıkça da bazı tuhaf şeyler yaşamaya başlıyor. İşte kendi halinde giden filmimizde tam olarak bu noktada direksiyonu kırıyor ve muhteşem bir hal almaya başlıyor. Ana teması direkt yapay zeka olmasa da filmde yapay zeka kullanımının da çok başarılı olduğunu söylemek mümkün. Aslında aynı zamanda bir psikolojik dram filmi bu. Hala izlemeyenler hemen şimdi bu videoya da bir beğeni bırakıp izlemeye geçsin derim. Ama durun durun. Size bahsetmek istediğim iki bonus filmim daha var demiştim. 2023 yapımı Simülasyon ve 2024 yapımı Megan Fox başrollü Subservience filmi de yapay zeka temasını işleyen filmlerden. Sinematografi açısından iyiler mi? Bence değil. İyi oyunculuklar var mı? Yok, o da değil. Fakat bu iki filmi asıl listemin dışına alıp yine de size bahsetmemin bir nedeni var. Bence bu iki yeni filmde sinema açısından iyi birer yapım olmasalar da yapay zeka temasını işleme şekilleri bakımından izlemeye, deneyimlemeye değer. Biliyorum bu iki filmde de senaryo oldukça zayıf. Fakat sadece izleyin ve yapay zekanın yakın gelecekte geleceği seviyeyi görün istiyorum. Bahsettiğim bu filmlerden kaçını izlediniz veya kaçını bu videoyla birlikte izlemek için bir kenara not aldınız? Hem bahsettiğim bu filmler hem de yapay zeka ile ilgili düşüncelerinizi aşağıya mutlaka yazın. Hadi iyi seyirler.